Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte e, malum üniversite sınavları yaklaşıyor. Üniversite sınavıyla alakalı birazcık konuşmak istiyorum. Bu şanssızlık mı desem yoksa büyük bir şans mı desem onu da pek bilemiyorum. Çünkü geçenlerde haberlerde şöyle bir şey duydum. E, bu arada ben üniversite sınavına geçen sene girdim. Ondan önceki sene de girdim. Bir yıl e, şey yaptım, hazırlık yaptım. Bu sene duydum ki, duymaz olaydım. O haberi <laughs> görmez olaydım. on ikinci sınıfların birinci dönemi sadece sınavda çıkacakmış. İkinci dönemi çıkmayacakmış ve bu sizin için çok büyük bir şans. Hatta bunu duyduktan sonra hani üniversite sınavına tekrardan girmeyi düşündüm. Ee, ama ayın yirmi ikisine kadarmış galiba üniversite sınavlarına kayıt. Ben yirmi dördünde falan bunu duymuştum. Yani tarihler yanlış olabilir ama bir iki gün sonradan bu haberi duymuş oldum ve o yüzden e, tekrardan kaydımı falan yaptıramadım. Her neyse sorun değil zaten. Okuduğum bölümden de okuldan da çok memnunum. Zaten gastronomiyi isteyerek okudum. Her neyse konumuz gastronomi değil. Onu daha sonradan e, size anlatacağım. Ee, üniversite sınavıyla alakalı birkaç konu, çalışmayla alakalı birkaç sohbet etmek istiyorum sizinle birlikte. Şimdi e, bu üniversite sınavında çok fazla gerilenler, çok fazla kendini kaybedenler, elleri ayakları titreyen insanlar gerçekten görüyorum. Yani bunlar olan şeyler. Ama ben de hiçbir zaman sınavlara girerken, yani herhalde bu benim e, yapımla alakalı. Çünkü ben hiçbir şey böyle şey yapmayan, kale <laughs> almayan, çok da hani e, şey önemsemeyen bir insanım yani. O yüzden benim sınavlarım çok rahat geçer. Yani mesela e, ben görmedim, şahit olmadım ama annem hani mesela bir sınavdayken görmüş. Bir tane kız geçmiş e, sınava giderken merdivenlere oturmuş. Sınav hani okulunun önünde. Merdivenlere oturmuş ve kalkmamış. Demiş ki hani ben sınava girmeyeceğim demiş. Titreyerek titreyerek yani kendisini kaybetmiş. Ambulans falan çağırmışlar yani kıza. Onun için yani bu kadar çok heyecanlanmaya gerçekten gerek yok. Evet, bu sizin geleceğinizi belirliyor ama sınavda hani bu kadar heyecana hiç gerek yok. Normal e, zaten e, o sınava girmeden önce okulda birçok kez denemeler yapılıyor. Hani aynı o denemeye girermiş gibi ya da e, o denemelere giderken ben üniversite sınavına gidiyorum gibi giderseniz bu şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi benim hiç heyecan problemim yok. Normalde de hayatta da yok yani. O yüzden e, ben bu şekilde çok rahat bir şekilde atlatmıştım. E, şeyi hiç düşünmüyordum mesela. Metro ile gittim ben sınava.
Metroların o kadar kalabalık olacağını, yani tabii ki de kalabalık olacak, olacak ama o kadar çok kalabalık olacağını hiç tahmin etmemiştim. Her yerde oluyor. Metrolar, yollar, hani özel araban olsa bile bu sefer trafikten gidemiyorsun. Hadi metroya bir nebze böyle sıkışa tıkışa girebilirsin ama trafikte o olmuyor maalesef ki. O yüzden toplu taşımaları daha çok tercih edin bence. Eğer evinize yakınsa falan, yani yakın değilse de önceden çıkın ama toplu taşımayla gidin. Otobüsten bahsetmiyorum, metrodan bahsediyorum. Çünkü otobüste şey aynı yani, toplu taşıma aracı. Onun için yani sınav, bilmiyorum, sınavla alakalı ben pek zaten dediğim gibi şey değildim, çalışmadım falan. O yüzden o konuları birazcık geçerim. <laughs> Öyle. Hmm, koronadayız. Bu dönemlerde çok çalışabilirsiniz. Canınızı sıkmadan, hani ben zaten dersleri göremiyorum, neyine çalışacağım, bu seneyi geçerim falan yapmayın. Çünkü ben bütün senelerin şeyi bana vurdu. Yani bu iki binliler her şeyi <laughs> gördü maalesef ki. Çünkü e, sınav değişimi bize vurdu. TEOG ilk bize vurdu. E, bu korona mesela üniversiteye gittiğim ilk sene üniversiteye gidememek yine bana vurdu. Hep yani maalesef ki. Öyle, bu bence ben daha şanssızım. Siz on ikinci sınıfın ikinci dönemi çok ağır bir dönem. Yani bu integral falan filan bunların hiçbirisini görmeyeceksiniz. E, birinci dönemde görmediniz diye hatırlıyorum. Görseniz de derinlere inmediniz yani. Belki bir giriş yapmışsınızdır, bilemiyorum. Ama yani o konuları görmeyeceksiniz. O konulardan muaf değil, muafsınız. Bu bence çok çok e, güzel ve e, çok sevinç <laughs> verici bir şey. Çünkü yani dediğim gibi ben bile girmeyi düşündüm tekrardan ki bölümümden, okulumdan çok memnun olduğum halde. Hani öylesine bir gireyim deneyeyim. Ama olmadı çünkü dediğim gibi işte geçmişti. Bu arada e, mezuna kalma konusundan birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü ben de mezuna kaldım. E, şimdi mezuna kaldım. Neden kaldım? Bir yılım gitti. İşte keşke daha çok çalışsaydım gibisinden tabii ki düşünceleriniz olacak. Ama e, mezuna kaldığınızda öyle kendinizi böyle hani kapatıp mezuna kaldım zaten birinci dönem yapamadım, bu dönem hiç olmayacak gibi e, düşünceleriniz olmasın. Ya da bir yılımı boşu boşuna harcadım, keşke mezuna kalmasaydım gibi de düşünceleriniz olmasın. Çünkü mezuna kalmak aslında mezuna kaldığın sene için çok iğrenç ve sıkıcı bir şey dönem. Bunu kabul ediyorum, evet. Ama e, mezuna kaldıktan sonraki sene bir tekrardan sınava girdiğinde ve üniversite kazandığında bu çok daha güzel oluyor ve hani bir senemi kaybettim diye hiç düşünmenizi tavsiye etmiyorum. Böyle düşünmenizi hiç istemem. Çünkü e, bir sene Bitti. Yani şu an ben üniversiteye gittim. Bir dönem üniversiteye gittim. E korona girdi. Benim bir senem bitti mesela. Şimdi böyle dönüp düşününce bir sene gittim. Üç senem kaldı. Şimdi sadece üç senem kaldı. Yani mezuna kalmak falan hepsi geçti. Bunların hiçbir önemi yok. Şu anda üç senem kaldı ve üç sene sonra üniversite mezunu bir şekilde işime başlayacağım. İşimi işte işe yapacağım, icra edeceğim. Öyle bence e, o yüzden mezuna kalma konusunu pek düşünmeyin. Ben gidemedim, arkadaşlarım gitti öf falan filan. Mesela benim e, arkadaşlarım gitti. İki yıllıklara hepsi gitti. Gerçekten tanıdığım benim sınıfımdaki yani bütün arkadaşlarım değil, sadece benim sınıfımdaki arkadaşlarım hepsi, e, üniversiteye gidenlerin hepsi iki yıllıklara gitti. Hiç dört yıllık güzel bir e, şeye gitmediler, gidemediler. Bir yıl beklemediler. Hani ben iki yılda okurum dediler ve gittiler. Şu an mesela onların üniversitesi de bitti. Korona falan da derken hani şu anda ne yapacaklarını düşünüyorlar. Ama benim daha üç yılım var ve hani pişman değilim. Kaldığım sene pişmandım. <laughs> Ama şu anda pişman değilim. O geçiyor. Öyle. Hmm, Yani demem o ki birazcık çalışın, birazcık dişinizi sıkın. Bence e, çok güzel yerlere geleceğinize inanıyorum. E, Çalışmayı bırakmayın. Ee, öyle konuşmamı sevdiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.